Merhaba, ben Nazlı Şenay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Kore Savaşı'nda yer alan kahramanlarımızdan biri olan Kaya Aldoğan'ın kızı Yazgülü Aldoğan ve eşi Süheyla Aldoğan'ın Kaya Aldoğan'la ilgili görüşlerini anlatacağım. Burada bir önceden bir açıklama yapayım. Süheyla Aldoğan eşi Kaya Aldoğan'ın onu yirmi beş yaşında iki, iki küçük çocukla bırakıp gitmesinden dolayı biraz kırılmış. Bundan da bahsediyor bu açıklamalar. Kore Savaşı bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli üç yılları arasında olmuş. Birleşmiş Milletler ve güçleri ve Çin ve Rusya arasında olmuş olan bir savaş. Bu savaşla ilgili başka bir videomda da bahsettim. O videonun o videonun linkini de bu videonun açıklama kısmına bırakacağım. Yazgülü Aldoğan da yazar, yazar ve gazeteci Yazgülü Aldoğan. Aydın'ın Kuşadası ilçesinde doğmuş. Liseyi Notre Dame de Sion ve Üsküdar Kız Lisesi'nde okumuş. Ankara Üniversitesi Siyasal Fakültesi Bilgisayar Fakültesi Basın Yayın Yüksekokulu'nu bitirmiş. İstanbul, Anadolu, Galatasaray ve Kültür Üniversitelerinde lisans ve lisansüstü eğitimler vermiş. Üç tane kitabı var ve bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin on sekiz yılları arasında Posta Gazetesi'nde yazarlık yapmış. Şimdi görüşlerine başlıyoruz. Tıpkı babamla ilgili çok fazla şey öğrenmek istememem, hakkında konuşamamam, izini sürmemem gibi. Onu hiç tam tanımamamdan mı kaynaklanıyor bu? Bizi bırakıp gittiğinde kucakta bebek olmamdan mı burukluk? Yoksa çocukluğumu ve belki tüm yaşantımı etkileyecek babası şehit düşmüş zavallı yetim kız damgasını yiyip sıkıntısını taşımaktan bilinçli bir kaçış mı? Belki de hepsi birden. yirmi beş yaşında yitirdiği kocasının ardından alnına dul kadın etiketi yapıştırılan dünyalar güzeli annemin iki küçük kızıyla tüm yaşam boyunca verdiği bütün büyük mücadelede gözyaşına hiç yer yoktu. Bunun sonucu da olabilir. Kore'de babasını yitirmiş bir başka kız çocuğu Ülker Yavuzer'le tanıştığımızda beni en etkileyen sözü biz evde on yıl ağladık oldu. Biz evde hiç ağlamadık. Annem ne sıkıntılarını yansıttı ne de yaslı bir evde yaşattı bizi.
Annemse güzelliğine yönelik ilgiyi kaşları çatık dolaşarak önleyecekti hep ve çok uzun yıllar ikinci bir hayat kurmayı reddedecekti. Bize üvey baba sıkıntısı yaşatmamak için. Oysa o da kendi hayatını yaşamamış, yıllardır kurduğu hayalleri gerçekleştirememişti. Ki asıl adı Halit olmasına karşın bir tepeden diğerine gerili çelik halat üzerinden kendisine bağladığı eşeğiyle geçtiği için altın bir dolma kalem ve Kaya lakabıyla ödüllendirilmiş ve ondan sonra da Kaya adı Kaya olarak kalmıştı. Bu inanılması güç olayı fotoğrafını gördüğüm için yazıyorum diyor. Aslında biri yeni doğmuş iki kızını ve annesini yeni kaybetmiş genç ve güzel karısını yalnız bırakmaya çok da gönüllü değildir. Ama komutanı Yarbay Natik Poyrazoğlu asker olan savaşa gider, diğerlerinin karılarının yanında oturul deyince itiraz etmek şansı kalmaz ve gönüllü verir. Bu kararını son anı kadar da söyleyemez anneme. Bugün her zaman yaptıkları gibi hadi deniz kenarına yürümeye gidelim der ve orada açıklar. Ben Kore'ye savaşa gidiyorum. Annem önce şaşırır, sonra feryat figan isyan eder. Madem bizi istemiyorsun boşa da git der. Eve dönerler. Babam önceden bir kamyon çağırmış, dedeme de gel kızını al diye haber yollamıştır. Eşyaları kargo tromba kamyona atar ve Ezine'ye yollar. Babamın nerede olduğunu bile bilmediği bir ülkeye savaşa gitmeye kalkmasına çok içerleyen annem onu gözü yaşlı yolcu eder ve dargın. Ne kadar ki babamın yolladığı mektuplara yanıt bile vermez. Sonradan en çok buna pişman olur. Sert olan kimdir? Cephede ateşin altında biri evden mektup bekleyip sevdiklerinin bir resmini bile görmeden savaşırken kendi durumunu saklayan babama insanın içi burkuluyor. Babam çok daha kuzeydeki Kunuri'de kalmış. O dağların ardında bir yerlerde yatıyor. Pusan'daki şehitlikte ise isimsiz mezarlar var. Üç yıl süren savaşın sonu her iki taraftan da bu arada bizim gibi nereden oraya düştüğü belli olmayan on altı milletin insanından oluşan yüz binlerce ölü ve aynı paralelde yeniden oluşturulan sınır. Yine iki Kore. Kahramanlar ölür, akıllılar sağ kalır. Onu tanımış herkes çok kahraman olduğunu anlatıyor zaten.
Ka- Sanırım annem ilk kez o zaman babamın gerçekten öldüğüne inandı. Ne yapsın, esir düşüp üç yıl kamplarda kalanı var. Yaşadığı halde orada kalanlar olduğu söyleyenler var. Babam askerin üzerine örttüğü paltosuyla orada toprağın üzerinde Kunuri'de kalmış. Şimdi Güney Koreli gençlerin adını bile bilmediği Kunuri'de. O kadar kuzeyde, o kadar uzakta. Panmunjom'daki tampon bölgeye gittiğimizde ona yakın hissettim kendimi. Kuzeye dağlara baktım. İşte sana en fazla bu kadar dedim. Kore'yi ziyaret ettiğimde sen bu dağların altında bir yerdesin, mezarın bile yok belki. Ben de ancak elli yıl sonra gelebildim seni ziyarete. Burası çok uzak biliyor musun? Getirmediler. Biz de kendi kendimize gelemedik işte. Daha önceki videoda Kaya Aldoğan'ın nasıl şehit olduğunu da anlatıyorum. Annem geldi yirmi beş yıl önce, ablam da gelecek söz. Hem belki o zaman iki Kore birleşmiş olur. Kuzeye geçebilir, Kunuri'ye gelebilir, savaştığı yerleri görebiliriz. Belki yeğenim Kaya'yı, oğlum Deniz'i de getiririz. Yeni Zelandalılar, Avustralyalılar her sene gelirler Çanakkale'ye. Geçen yıl başbakanları bile geldi. Onlar geldiklerinde seni düşünür, üzülürüm. Seni arkadaşlarını milletçe devletçe buralarda yalnız bıraktık diye utanırım. Ne kadar da meraklanmış elimize para geçti mi geçmedi mi diye. Bilsin ki bir yıl kayıp diye maaş bile bağlamamışlar. Bağladıklarında da bir yanlışlık yapıp şehit yüzbaşı değil ölü yüzbaşı diye bağlamışlar da daha geçen ay evvel, evet, aradan elli yıl geçtikten sonra ancak geçen ay düzeltilebildi. iki bin yılı yani. Sen bunları öğrenmemişsindir inşallah. Burası çok uzak, haberin olmamıştır değil mi? Ama bir madalyamız var. Kore hükümetinin verdiği. Bizimkiler ölenlere değil kalan kahramanlara madalya veriyor da. Hem madalyaya çok meraklı da değilim. Biliyor musun, sen oradaydın, olsaydın takardın. Ben takacak değilim ya. Zaten Seul'deki törende o madalyayı tak, yakama taktıklarında tıpkı Kara Harp Okulu'ndaki plakette ismini şehitler arasında ilk gördüğümde olduğu gibi bir ağlama krizine tutuldum ki. Senin yokluğunu en çok oğlum konuşmaya başlayınca hissettim.
Senin yokluğunu en çok oğlum konuşmaya başlayınca hissettim. Dede dede deyip duruyor. Eşimin babası bir deniz subayı olan Hikmet Ilgaz da erken ölmüş, dedeme de yok. Babamı kalbimin bir yerlerine gömmüştüm. Kore'de çıkardım oradan, yeniden tanıştık, kaynaştık. Ben Kore'deyken annemle kırgınlığını yemeyip ilk mektubunu yazmış babama. Babamın mektuplarıyla başladığım diziyi annemin mektubuyla bitirelim. Hele iki kızın ve ben beraber olduğumuz zaman hep seni anlatıyorum onlara. İçimiz sızlayarak yüreğimiz yanar. Çünkü doyamamışlardı sana. Sen de onlara. Hele yaz günü baba diye bile diyememişti. Hep aklıma geliyor. Sevgin az mıydı da bizi bırakıp gitti. Geçmişte bir gün sormuştum ona. Sen beni seviyor musun? Cevabın seni sevmek için kör olmak lazım olmuştu. Düşündüm. Seni sadece, beni sadece güzel olduğum için mi seviyor, benim başka özelliklerim yok mu diye. Bense senin yatağında eş, sofranda aş, yuvanda taş olacaktım. Bu cevap beni üzmüştü. Çünkü güzelliğim sana bela olmuştu. Bana da gözyaşı. Ne zaman sokağa çıkmazsak neden bakıyorlar, eski haftason mu diye kızar, bana gözyaşı döktürürdü. Beş yıllık beraberliğimiz hiç mutlu geçmedi. El kalan iki evlat. Senden sonra yaşadım bazen kızarak, bazen seni özleyerek. Çünkü yalnızlık çok zor. Senin de söylediğin gibi hele güzel de olunca. Şimdi yetmiş beş yaşındayım. Belim ağrıyor, bacağım ağrıyor, güzelliğim de kalmadı. Yine seninle beraberim ve sınıf arkadaşlarımla. Hepsi seksen altı yaşında oldu. Eşleriyle el ele kol kola geziyorlar. Sen de aramızdasın. Seni çok seviyorlar. Övgüyle bahsediyorlar. Mutlu oluyorum. Bize şerefli bir isim bıraktın. Daha dün altmış dördüncü mezuniyet günümüzü kutladık. Ben ve çocukların, torunların seni temsil ettik. Evet Kayam, işte yaşam bu. Yaz günü döndüğünde anılara devam edecek. İçeriğimi beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim.